Bize yolladığın kaynakların merkezinde çok çarpıcı bir görsel var, değil mi?
Hı hı.
Üzerinde Amerikan ve Çin bayrakları olan, böyle birbiriyle tokuşup paramparça olan iki dev konteyner.
Evet.
Hani son yıllarda sürekli duyduğumuz o ticaret savaşları ya da yeni soğuk savaş gibi başlıkları düşününce <laughs> herhalde bundan daha iyi bir özet olamazdı.
Kesinlikle. Ama asıl şaşırtıcı olan şey şu, daha düne kadar bu iki devin arasından su sızmıyordu. Hatta ekonomistler onlara tek bir isim takmıştı. Chimerica.
Chimerica, evet. Yani Çin ve Amerika'nın neredeyse tek bir ekonomik varlık gibi hareket ettiği bir dönemden bahsediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Peki bu balayı nasıl oldu da böylesine sert bir boşanmaya dönüştü?
İşte bu gerçekten de son 40 yılın en büyük jeopolitik hikayesi. Bize sağladığın Mahmut Üstün'ün makalesi de tam bu süreci çok güzel özetliyor.
Harika bir kaynak o.
Evet, bu analizde onu bir nevi yol haritası olarak kullanacağız. Bakalım bu simbiyotik ilişki, bu balayı nasıl bugünkü keskin rekabete evrildi? Bu yolculuk, Deng Xiaoping'in 1978'deki o meşhur reformlarıyla başlayıp,
Ta Xi Jinping'in Çin rüyasına kadar.
aynen öyle, oraya kadar uzanacak.
O zaman hadi başlayalım çünkü bu hikaye yani çoğu kişinin sandığı gibi Donald Trump'ın attığı bir tweet ile başlamadı.
Hiç alakası yok.
Çok daha eskiye, Mao'nun ölümünden hemen sonrasına Çin'in dünyaya açılma kararı aldığı o kritik anlara uzanıyor.
Kesinlikle. Her şey 1978'de Deng Xiaoping'in başlattığı reformlarla başlıyor. Tabii o dönemde birçok sadık Maocu için bu şey tam bir ihanet.
Tabii büyük bir kırılma.
Çünkü Deng planlı ekonomiyi rafa kaldırıyor, yabancı sermayeye kapıları sonuna kadar açıyor ve güneyde ucuz işçi cenneti diyebileceğimiz özel ekonomik bölgeler kuruyordu. Bu, Çin'in küresel kapitalizme merhaba dediği anda aslında.
Ama işin bir de dış politika boyutu var ki o daha da inanılmaz. Çin o dönemde üç dünya teorisi diye bir doktrin benimsiyor.
Evet, bu çok kritik bir hamle.
Bu teoriye göre dünya üç gruba ayrılmıştı ve asıl tehlikeli, asıl emperyalist güç ABD değil Sovyetler Birliği'ydi. Bu Soğuk Savaş'ın ortasında SSCB'yi çevrelemeye çalışan Washington için yani gökten inen bir hediye gibi bir şey.
Bulunmaz nimet. Nixon yönetimi de uzatılan bu zeytin dalını anında havada kapıyor zaten.
Tabii ki. İşte bu inanılmaz zekice bir hamleydi ve karşılıklı bir bağımlılığın, o meşhur Çimerika'nın temelini attı. Sistem de çok basitti. Çin ürettiği ucuz malları Amerika'ya satıyor, kazandığı dolarlarla da Amerikan hazine tahvillerini alıyor.
Aynen. Amerikan ekonomisini fonluyordu. Amerikalılar da Walmart raflarına dolduran o ucuz Çin malları sayesinde yüksek bir yaşam standardı sürdürüyordu. Yani herkesin kazandığı bir denklemdi bu.
Kazan kazan durumu.
Bu uyum 2007'de Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne tam üye olmasıyla zirveye ulaştı. Her şey mükemmel görünüyordu o an.
Rüya gibi ilişki nerede çatırdamaya başladı? Çünkü kaynakta da denildiği gibi zirvenin ardı sert bir inişti. Anladığım kadarıyla bu inişi tetikleyen de iki büyük küresel şok dalgası olmuş.
Evet, ilk ve en büyük kırılma 2008 küresel ekonomik kriziydi. Batı'nın finansal sistemi Lehman Brothers ile birlikte çökerken dünya ekonomisinin ayakta kalmasını sağlayan iki güç vardı: Çin ve Hindistan. Taşıyıcı kolonlar haline geldiler resmen.
Kesinlikle. Rakamlar bu eksen kaymasını çok net gösteriyor. Düşünsene, 2000 yılında ABD ve Avrupa Birliği'nin dünya ekonomisindeki toplam payı %41 iken 2013'te bu oran %13'e kadar düşüyor.
İnanılmaz bir düşüş.
Aynı dönemde Çin ve Hindistan'ın payı ise %24'ten %41'e fırlıyor. Yani ekonomik güç merkezi bir daha geri dönmemek üzere Atlantik'ten Pasifik'e kaydı. Olay bu. Ve bu yeni zemin üzerine de Trump'ın başlattığı o meşhur ticaret savaşları geldi. Gümrük vergileri, Huawei gibi Çinli teknoloji devlerine yönelik yasaklar. Söylem de inanılmaz sertleşti.
Evet.
Hedef artık sadece Çin ekonomisi değil, doğrudan Çin Komünist Partisi ve lideri Xi Jinping'di. Bu artık basit bir ticaret anlaşmazlığı olmaktan çıkıp ideolojik bir savaşa dönüşüyordu.
İkinci büyük şok dalgası ise korona salgını oldu. Kaynaktaki analiz bu krizin rekabeti nasıl daha da alevlendirdiğini vurguluyor. Salgınla mücadelede Çin'in kendi yöntemleriyle Batı'ya kıyasla çok daha başarılı bir performans sergilediği belirtiliyor.
Batı'nın karnesi epey kırıktı o süreçte.
Hem de nasıl? İşte bu noktada ABD'nin kendi kamuoyundaki başarısızlığını perdelemek ve Çin'in başarısını gölgelemek için salgını bir soğuk savaş aracına dönüştürdüğü iddia ediliyor. Virüs Çin'den yayıldığı söylemi de bu stratejinin bir parçasıydı.
Kaynakta bu konuyla ilgili çok çarpıcı bir detay var. Çin'in salgın resmen patlak vermeden haftalar önce Dünya Sağlık Örgütü'ne bir rapor göndererek niteliği tam anlaşılamayan yeni bir virüs konusunda uyarıda bulunduğu belirtiliyor.
Evet, bu çok önemli bir nokta.
Yani sakladılar tezinin aksine ilk uyaranın kendileri olduğu söyleniyor ve bu başarının sırrının da batıdaki gibi otoriterlikten ziyade piyasalaştırılmamış, güçlü ve merkezi bir kamusal sağlık sistemine sahip olmaları olduğu vurgulanıyor. Bu da bizi kilit bir soruya getiriyor. Çin üzerine gelen bu topyekün baskı karşısında ne yaptı? Xi Jinping'in karşı hamlesi ne oldu?
Evet, neydi plan?
Burada ilginç bir tezat var.
Daha 2017'de Davos'ta, yani küresel kapitalizmin mabedinde küreselleşmeyi ve serbest ticareti savunan bir Xi vardı. Birkaç yıl içinde ne oldu da bu lider daha içe kapalı ve savunmacı bir pozisyon aldı? Bu gerçekten inanılmaz bir U dönüşü. Sadece birkaç yıl içinde küreselleşmenin şampiyonu iken bir anda ekonomik bir kale inşa etmeye başlamak, onu inşa ettiği köprüleri yıkıp yerine duvarlar örmeye ikna eden neydi tam olarak?
Anlaşılan o ki Xi, ABD'nin Çin karşıtı politikasının Trump'a özgü geçici bir durum değil, kalıcı ve partiler üstü bir devlet politikası olduğuna karar verdi.
Anladım ve buna karşılık ikili dolaşım adını verdikleri yeni bir ekonomik strateji geliştirdi. Fikir aslında çok basit. Bugüne kadar ekonomimizin ana motoru ihracattı. Yani batıya mal satmaktı. Bu da kırılganlık yaratıyor.
Tabii ki. Bu bizi çok kırılgan yapıyor. Artık ana motorumuz kendi iç pazarımız olacak. Yani 1.4 milyarlık devasa nüfusumuzun tüketim gücünü harekete geçireceğiz, İhracat ise ikincil motor olacak. Bu, ekonomiyi olası yaptırımlara ve dış şoklara karşı korumak için tasarlanmış bir savunma kalkanı aslında.
Yani bir nevi ekonomiyi yaptırım geçirmez hale getirme çabası. Peki bu stratejinin bir de iç politika tarafı var, değil mi? Ortak refah sloganını da sıkça duymaya başladık.
Aynen öyle. İkili dolaşım madalyonun bir yüzü ise ortak refah diğer yüzü. Xi, bu süreçte halk desteğini arkasında tutmak için artan gelir adaletsizliğine de neşter vurmaya başladı.
Teknoloji devlerine baskılar, eğitim, emlak.
Evet, bütün o düzenlemeler. Hepsi bu ortak refah politikasının bir parçası. Xi'nin son dönemde Marksizm ve sosyalizm vurgusunu arttırması da bu iç cepheyi sağlamlaştırma çabası olarak okunuyor. Yani amaç Batı'nın iddia ettiği gibi kapitalizme savaş açmak değil.
Değil, anladım.
Mücadelede bir arada tutmak. Kaynaktaki Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Global Times'dan yapılan bir alıntı bu ruh halini çok net özetliyor aslında. Çin'in ucuz emek kaynağı bir fabrika olarak kalması bekleniyordu ama o, Batı'nın hegemonyasından bağımsızlaşıp dünyanın ikinci büyük ekonomisi oldu. Bizi virüs olarak lekelemelerinin asıl nedeni budur, diyorlar. Bu da bizi somut verilere getiriyor. Çünkü Çin'in yükselişi artık bir temenni veya bir tahmin değil, arkasında baş döndürücü rakamlar var.
Tamam, bu rakamlar gerçekten çok önemli çünkü hikayenin temelini oluşturuyor. Ama bunları bir liste gibi okumak yerine en çarpıcı olanların üzerinde duralım. Mesela beni en çok şaşırtanlardan biri şirketlerle ilgili olanın.
Evet.
2008'de dünyanın en büyük 500 şirketini sıralayan Fortune 500 listesinde sadece 29 Çin şirketi varmış.
2020'de bu sayı kaç olmuş biliyor musun?
Kaç olmuş? Değil. Finans sektörüne bakalım. Bugün dünyanın en büyük 4 bankasının 4'ü de Çinli.
Dördü de.
Bu bankalar aracılığıyla kaynakta belirtilen bir araştırmaya göre 150'den fazla ülkeye 1,8 trilyon dolarlık devasa bir kredi ağı kurmuş durumdalar. Bu onlara inanılmaz bir siyasi ve ekonomik nüfuz sağlıyor.
Sri Lanka'daki liman olayı gibi.
Aynen. Borcunu ödeyemeyen Sri Lanka'nın stratejik limanına el koymaları bunun en bilinen örneği. Ama asıl oyunun değiştiği yer teknoloji sanırım. Kaynaktaki bir veri aklımı aldı. Çin'in küresel endüstriyel robot üretimindeki payı sadece 10 yılda %3'ten %31'e çıkmış.
Evet, o rakam inanılmaz. Bu sadece arayı kapatmak değil, bu resmen geleceğin üretimini domine etme stratejisi.
Kesinlikle. Bu bize şunu söylüyor. Mesele artık ucuz tişört üretmek değil. Mesele o tişörtleri ve gelecekteki her şeyi üretecek olan makinaları üretmek. Bu, gücün en temel seviyede el değiştirdiğini gösteriyor.
Hı hı.
Yapay zeka, kuantum bilişim, 5G gibi alanlarda da benzer bir tablo var. 25 yılda Ar-Ge harcamalarını 30 kattan fazla arttırmış bir ülkeden bahsediyoruz. Bu, bilinçli bir teknolojik sıçrama politikası.
Üstelik o nadir metaller meselesi de var.
Tabii, o da cabası. İleri teknoloji için hayati önem taşıyan nadir metallerin üretiminde ve piyasasında da şimdiden kontrolü ele geçirmiş durumdalar. Bu, geleceğin teknolojileri üzerinde inanılmaz bir koz demek.
Bütün bu ekonomik ve teknolojik gücün somut bir projeye dönüştüğü yerde bir kuşak bir yol projesi herhalde. Modern zamanların en iddialı projesi olabilir mi?
Olabilir, hem de açık ara. Bu sadece yollar ve köprüler inşa etmek değil, bu küresel ticaretin sinir merkezini Pekin'e taşımak demek.
Projenin büyüklüğünü nasıl tarif edebiliriz? Şöyle bir karşılaştırma yeterli. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'yı yeniden ayağa kaldıran meşhur Marshall Planı'nın tam 11 katı büyüklüğünde bir bütçeden bahsediyoruz. 11 katı.
Evet, dünya nüfusunun %70'ini, küresel ekonominin de yarısından fazlasını kapsayan bir coğrafyayı demir ağlarla, limanlarla, boru hatlarıyla birbirine bağlama projesi bu. Antik İpek Yolu'nun 21. yüzyıl versiyonu.
Bu devasa ekonomik ve jeopolitik dönüşüm Çin'in dış politika duruşunu da kökünden değiştirmiş olmalı. O eski kendi halinde sessiz dev imajından pek bir şey kalmadı sanırım.
Hiç kalmadı. Kaynak bu evrimi çok güzel üç döneme ayırıyor. İlk dönem, reformların babası Deng Xiaoping'in dönemi. Stratejisi şuydu: düşük profilli ol, gücünü sakla, doğru zamanı bekle. Yani radara yakalanma politikası.
Aynen. Dünyaya çok karışma, kimseyle kavga etme, sessizce ekonomik olarak güçlen. İkinci dönem, Hu Jintao ile birlikte gelen barışçıl yükseliş doktrini.
Bu dönemde Batı'da Çin tehdidi söylemi yükselmeye başlayınca Pekin dünyaya korkmayın, biz yükseliyoruz ama kimseye tehdit değiliz mesajı vermeye çalıştı. Ve geldik bugüne, Xi Jinping dönemine. Burada artık ne düşük profilden ne de barışçıl yükselişten pek bahsedilmiyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Xi Jinping ile birlikte o düşük profil stratejisi tamamen terk edildi. Yeni doktrinin adı Başarı için Mücadele.
Daha iddialı bir isim.
Çok daha iddialı. Artık Çin dünya sahnesinde pasif bir oyuncu değil, aktif ve kendi çıkarlarını sonuna kadar savunan bir güç. Özellikle kendi arka bahçesi olarak gördüğü Güney Çin Denizi gibi bölgelerde Amerikan askeri üstünlüğüne açıkça meydan okumaya başladı. Peki bu durum en can alıcı soruyu gündeme getiriyor. Bu kadar iddialı bir duruş, bu kadar keskinleşen bir rekabet sıcak bir savaş riskini artırıyor mu? Yani bu iki dev o görseldeki gibi gerçekten fiziksel olarak çarpışabilir mi? Kaynaktaki analize göre Çin doğrudan sıcak bir savaştan kaçınmak için elinden geleni yapacaktır. Çünkü zamanın kendi lehlerine işlediğini düşünüyorlar. En büyük avantajları ekonomi ve teknoloji alanında. Tarihe baktığımızda yükselen güçler genellikle rakibi en zayıf, kendileri ise en güçlü olduğu ana kadar doğrudan bir çatışmayı ertelemeyi tercih eder. Çin için o an henüz gelmedi.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Hegemonyası, yani dünya liderliği tehdit altında olan güç, bu durumda ABD, rakibe gücünün zirvesine ulaşmadan onu erken bir hesaplaşmaya zorlamak istemez mi?
İsteyebilir.
Özellikle de askeri alanda hala ezici bir üstünlüğe sahipken bu da mantıklı bir strateji olurdu.
Bu tam da uluslararası ilişkilerdeki o klasik Tukidides tuzağı senaryosu. Çin'in son yıllarda askeri harcamalarını çılgınca arttırmasının ve daha aktif bir dış politika izlemesinin temel nedeni de bu zaten.
Yani bir saldırı hazırlığı değil de
Sakın bana dokunma, sonuçları ağır olur mesajı veriyor. Kaynağa göre Çin'in nihai hedefi, dünyayı kendi suretinde yeniden şekillendirmekten ziyade öncelikle ABD merkezli tek kutuplu dünya düzenini yıkmak ve yerine devletlerin egemenliğine saygı duyulan çok kutuplu bir sisteme geri dönmek.
Anladım.
Yani aslında Westfalyan ilkelere bir geri dönüş istiyorlar.
Westfalyan ilkeler derken yani her ülkenin kendi kalesinin kralı olduğu ve kimsenin başkasının iç işlerine karışmadığı o eski usul sisteme mi? Bu ABD'nin müdahaleci dış politikasına yönelik net bir eleştiri aslında.
Aynen öyle. Özetle Çimerika rüyasından bugün teknoloji ve ekonomi alanlarında kıran kırana bir mücadelenin yaşandığı yeni soğuk savaş gerçeğine geldik.
Ve gördüğün gibi bu bir gecede olmadı.
Kesinlikle.
Arkasında 40 yıllık muazzam bir ekonomik, teknolojik ve stratejik dönüşüm hikayesi var.
Evet, Çin'in yükselişi artık bir teori değil, somut bir gerçek ve ABD'nin küresel liderliği tarihinde ilk kez bu kadar ciddi ve kapsamlı bir meydan okumayla karşı karşıya. Bundan sonra ne olacağını da atılacak adımlar, kurulacak ittifaklar ve belki de kaçınılacak krizler belirleyecek.
Kaynak, bir ülkenin küresel hegemonyasının nihai onayının, parasının yani dolar gibi, dilinin ve kültürünün evrenselleşmesiyle tescillendiğini hatırlatarak bitiriyor. Çin, ekonomik ve teknolojik olarak zirveye tırmanırken bu yumuşak güç dediğimiz alanda hala çok geride.
Doğru. Bu da seni şu son düşünceyle baş başa bırakıyor. 21. yüzyılda bir ülke sadece parası ve teknolojisiyle küresel bir kültürel ve ideolojik cazibe yaratmadan gerçekten dünyanın yeni lideri olabilir mi? Yoksa mücadelenin en zorlu ve en uzun perdesi aslında daha yeni mi başlıyor?